Komutanım, keşke ben de gelseydim sizinle. Bir kişi bir kişidir.
Gerek yok, hepimiz verdik kan. Hem hastane açıklama yaptı, kan ihtiyacı karşılanmış.
Sen yeni iyileştin zaten. İstesen de senden almazlar.
Hafız, iyi misin?
Bu gözler masumların akan kanını gördükçe, bu kulaklar masumların çığlıklarını duydukça nasıl iyi olayım komutanım?
Haklısın ama dik duracağız değil mi? Acımızı yaşayacağız. Gözümüze uyku girmeyecek. Her günü sevdiklerimizin yüzünü unuturuz diye korkarak yaşayacağız ama dik duracağız. Bunu yapanlardan hesap sorana kadar geride kalanların yüzüne bakabilmek için dik duracağız. Değil mi Hafız?
Öyle komutanım.
Hiç bitmiyor komutanım. Her gün başka biri çıkıyor.
Biz de her gün bu yüzden uyanıyoruz Tahir. Koy vermek yok beyler. Askeriz biz. Bu üniformayı giydiğimiz an acımızı gömeceğiz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, adamı konuşturduk. İçeriğiyle ilgili bilgi verdi.
Depoda tahmini on on beş koruma varmış komutanım.
on ile on beş arasında beş kişi var Keşanlı.
Doğru komutanım. Ben kişi başı beş olarak hesapladığım için farkın büyüklüğünü fark edememişim.
Bizi niye çağırdınız oğlum?
E canınız çeker, gözünüz kalır komutanım.
Ben çok doluyum. Anca yarısını hallederim.
Tamam, bölüştürmeniz bittiyse girelim mi artık?
Giriyoruz. Karabatak Keşanlı, siz arkadan dolanın. Eylem sen benimle gel. Avcı girişi al. Kimseyi dışarı çıkarmıyoruz. Kimse kaçamayacak.
Merak etmeyin komutanım. Komcamla ben hallederiz.
Ay sen de şu silahın adını değiştir artık. Her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor.
Ana! Kıskanmayana bak. Aslan yengem be.
Ne oluyor?
Akşamki bir mevzu komutanım.
Tamam hadi girip sessizce hallediyoruz.
Tamam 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 tamam.
Temiz! Komutanım, burada bir milyon liralık uyuşturucu var.
Hepsini yok ederiz. Önce şunu bir konuşturalım da.
Öldürün beni. Öldürün. Yaşatmayın.
Ne kullanıyorsun sen ya? İyi misin?
İyiyim. Derman'ın eline düşmek istemiyorum o kadar.
Merak etme. Onu da halledeceğiz.
Neyle uğraştığınızı bilmiyorsunuz.
Başlatma lan dermanını.
Sen yerini söyle, biz konuşuruz onunla. Ne gülüyorsun lan?
Siz Derman'a ulaşmak için mi benim peşime düştünüz?
Yok, pis sıfatını görmeye geldik.
Buraya baksanıza bir. Şuna baksana. Bomba da yapıyorlarmış burada.
Demek sadece uyuşturucu imal etmiyorlarmış ha.
Aynen.
Komutanım, bunun konuşacağı yok.
O zaman toparlanıp çıkalım. Onu da yanımıza alalım, istihbarat halleder.
Komutanım. Bu uyuşturucuları ne yapacağız?
Keşanlı biliyor ne yapacağını.
Ben de komutanım.
Diğer arkadaşlar da benimle birlikte cenazeye gelecek. Törene üst düzey askeri katılım olduğu için...
Güvenliğin sağlanmasında biz de görev alacağız.
Evet.
Emredersiniz.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Cenaze alanını patlatacaklar.
Çok geç kaldınız.
Hadi komutanım açın hadi.
Komutanım Hafız'ı arayın. Onlar da alandalar.
Hafız alanı boşaltın. Hemen boşaltın. Bomba olabilir orada. Çabuk. Hafız hemen boşaltın hemen. Alo Hafız.
Komutanım ne oldu?
Bilmiyorum Karabatak. Anons geçti herhalde boşaltın diye.
Allah'ım sen herkesi koru.
Şerefsizin yaptığına bak ya. Bu Derman hepsinden manyak çıktı.
Onunla defterini düreceğiz elbette. Diğerlerinkini nasıl dürdüysek onunkini de düreceğiz.
İnşallah kimseye bir şey olmaz.
Hafızım, aşığım, çaylağım. Hallederler. Aslanlar onlar.
Komutanım.
Hafız iyi misiniz? Herkes iyi mi?
İyi komutanım, iyi. Bomba tehlikesini atlattık. Çaylak halletti.
Oh. Şükürler olsun aslanım benim.
Komutanım şehitlerimizin tabutlarının arasına bomba yüklü bir tabut yerleştirmişler. Ama bir tanesini yakaladık. Ne olduğunu anlarız.
Tamamdır.
Siz iyi misiniz komutanım? Her şey yolunda mı?
İyiyiz. Burayı temizleyip çıkıyoruz.
Komutanım, Bahar Hanım da burada. Gayet iyi.
Tamam. Sağ ol Hafız. Bomba etkisiz hale getirilmiş.
Oh be. O zaman şurayı halledelim artık komutanım.
Komutanım.
Yavuz ne durumdasınız?
Buluşma noktasına doğru ilerliyoruz.
Tamam, hemen buraya dönün.
Ne oldu komutanım?
Derman Müfit denen adamı kaçırmak için cenazeyi basmış. Yani attığı her adım planlıymış. Pasaj saldırısı Müfit'i cenazeye getirmek için.
Derdi neymiş bu herifin?
Bu Müfit denen adam gizli bir biyolojik silahın yerini biliyor. Bilgiyi de komşu ülkenin istihbaratına ait paravan bir sigorta şirketinde tutuyor. Hemen oraya gidip kontrol etmeniz lazım. Dermandan önce o bilgiye ulaşmamız gerekiyor.
Emredersiniz komutanım.
İstihbaratın verdiği konumları size gönderiyorum.
Ne olmuş komutanım?
Derman denen şerefsiz hareketi halinde. Olan bu. Geri dönüyoruz. Yolda anlatırım.
Ne yani şimdi bir de Müfit mi çıktı başımıza?
Demek yaptıkları bütün bu şerefsizlikler bu adamı kaçırmak içindi.
Kim bilir kimin adına çalışıyor.
Yakaladıkları adamın üzerinde komşu bir ülkenin pasaportu çıkmış. Malum şehirde paravan bir sigorta şirketinde çok tehlikeli bir biyolojik silah üzerine çalışıyorlarmış.
Derman bu silahın peşinde demek ki. Yani Medusa denen şey her ne haltsa demek ki bu silaha ihtiyacı var.
Şerefsiz Müfit'e bak sen ya. Bir de bilim adamı olacaksın. Lan git kansere mansere çare bul bari. Senin ne işin var biyolojik silah peşindesin? <laughs> Allah Allah.
Burası Çolak'ın babamın söylediği şirket. Bugün gidip araştıracaktı.
Umarım başı belaya girmemiştir.
Komutanım destek gelecek miymiş?
Hayır Karabatak. Fazla vaktimiz yok. Komutanım da beklemeyin dedi. Dermanı kaçırabiliriz.
Biz bize yeteriz zaten komutanım. Vallahi çok güzel ekibiz ha. Değil mi yenge?
Bak yine. Ya canım arkadaşım bak benim bir değil iki ismim var. Eylül de, Eylem de ama yani e, yenge nedir ya hala?
Ya çok karışık işte. Eylem mi, Eylül mü diye düşünene kadar yenge en temizi. Hem bizde böyle. Yengeye yenge denir. Bak, Bahar yenge, su yenge. Alışacağım bunlara. Değil mi komutanım?
Öyle.
Aferin Keşanlı, aferin.
Ne oldu ya, ne dedik yine?
Ya ben Bahar'la birazcık konuştum da bu arada. Yani daha doğrusu çok kötüydü tabii, tam bahsedemedi yani.
Konu nedir komutanım?
Bahar babasını öldürdüğümü öğrendi avcı.
Boşanmak istiyor benden.
Ne diyorsunuz komutanım siz?
Nasıl öğrenir ki?
Önemli mi avcı? Öğrendi işte. Şimdi de boşanmak istiyor.
Komutanım kusura bakmayın ama nasıl boşanmak ister ya? Babası da olsa şerefsiz şerefsizdir. Terörist de teröristtir.
Yani tamam orası öyle de yani ne yapsaydı aslan kocam diye boynuna mı sarılması gerekiyordu illa?
Evet, pisliklerin başıydı o herif. Kaç tane mazlumun kanı var elinde biliyor musun?
Onun arkasından ağlamıyor ki Keşanlı. Bir şerefsiz için günlerce omzumda ağladı. Yüzüne baka baka gerçekleri gizledim ondan. Bunu kabullenemiyor.
Zor komutanım. Zor yani, nasıl söyleyecektiniz ki? Görev namustur, gizlilik esastır.
Bahar da aptal değil. O anlıyor durumu. Ama bence siz onu anlamamaya çalışıyorsunuz inatla.
Ben anlamam. Tamam, Bahar için durum zor. Ama Yavuz komutanım yüzde yüz haklı. Ne yapsaydı, vurmasa mıydı o adamı? He? Ya o adam komutanımı vursaydı?
Of ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Keşanlı. Tamam uzatma artık. Olan olmuş zaten.
Hayır benim anlamadığım şu. Bahar o adam için acı çekti. Bütün hayatı boyunca baba diye taptığı adam aşağılık pislik teröristin biri çıktı. Burada savaştığı her şeyin arkasındaki adam o çıktı. Üstüne böyle sevdiği adam bunu ona söylemedi.
Söylemedi çünkü söyleyemezdi. Bunu sen de iyi biliyorsun. Sen bana görevinle alakalı bir şey söylüyor musun?
Söylemiyorum.
Ee?
Aynı şey mi?
Aynı şey.
Tamam yeter. Bu konu hakkında daha hiçbir şey duymak istemiyorum. Bu Bahar'la benim aramda. Bu konu bir daha açılmayacak, anlaşıldı mı?
Etrafta kimse yok. Fazla sakin.
Plan nedir komutanım?
Etrafı kontrol edelim.
Eylem. Ya kusura bakma. Bugün biraz ileri gittim.
Yani ben de biraz kendimi kaybetmiş olabilirim. Sen de kusura bakma.
Eyvallah.
Ay bir de eylem ne ya? Hiç yakışmadı ağzına, hiç sevmedim.
Hey yengem benim be.
Ben sizin gibi cins insanlar görmedim ya. Yürüyün hadi yürüyün.
Biraz derman avlayalım da neşemiz yerine gelsin.
Komutanım. Bu şerefsiz içeride olabilir. Benden demesi.
Her an annenin katiliyle karşı karşıya gelebilirsin diyorsun yani.
Şahsen ben sizin yerinizde olmak istemezdim. Beni tutamayabilirdiniz.
Bunun zamanı şimdi değil Karabatak. Şimdi binlerce insanın hayatı söz konusu. Derman şu biyolojik silahların yerini bulmasın yeter.
Her yeri kontrol ettik komutanım. Terk edilmiş gibi.
Dikkatli olun. İçeri giriyoruz. Lideri bizden önce gelmiş.